Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 28 Temmuz Perşembe Ankara At Yarışları'ndan vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Ankara'da gün üzerinde 10 koşuluk bir program vardır. Saat 1.30'da birinci koşuyla birinci altılıya, saat 3.30'da beşinci koşuyla ikinci altılıya başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat 1.30'da birinci koşuyla birinci altılıya başlar. Satış 1, 4 yaşlı Araplar 2200 metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım 1 numara Küçük Şimşek'in oğlu. Nasıl 5 numara Yavuz Kral. 6 numara Kral Arda. Arkadaşlar 1, 5, 6 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 4 numara Ruşen Ali, 3 numara Efe Ahmet ve 10 numara Taş Bebek Tayı değerlendirebilir. Saat 2'de ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Şartlı 3, 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar ben bu yarışı çok inceledim. Emin olasınız yarım saatte fazla inceledim. Ya riski burada alacaktım ya da haç yapacaktım. Riski aldım arkadaşlar. Kalemi 7 numara Özer'e kırdım arkadaşlar. Yarın 4 numara Kafa Oktay AGF çıkar arkadaşlar. Yani ben Özer doğuda gelen bir tay, takibe bir tay. Arkadaşlar kalemi Özer'e kırmasaydım ben burada haş yapacaktım arkadaşlar. Arkadaşlar birinci altılı yerin üzerinde son ayakta da bir alternatif bakım var. Şayet burada Özer'e güvenmeseniz, Özgür'e güvenmeseniz 8 numara Cihan'a Bedel, 1 numara Rıza Bey ve 4 numara Kafa Oktay'ı ben size önereyim. Geri kalan da siz yazın arkadaşlar. Yalnız kurgu bankumuz 7 numara Özdeğer'dir. Saat 2.30'da 3. koşu. 1. altılı 3. ayağıdır. Şartlı 4. 4 ile yukarı Araplar. 2100 metre kum. Buraya atım 5 numara Seldan'ı. Daha sonra 6 numara bir tane. Arkadaşlar 5, 6 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımıza 2 attan önereceğim. 4 numara 3 güzel ve 1 numara açık kırmızı diyeceğim arkadaşlar.
Saat 3'te 4. koşu. Şartlı 2. 4 yaş Araplar 1600 metre çim. Buraya atım 7 numara Ömer May Hert. Daha sonra 4 numara Gözde Sultan. 1 numara Akbatur. 3 numara Dilber Fırtınası. 10 numara Sufle. Arkadaşlar 7, 4, 1, 3, 10 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımıza takipte bir tane önereceğim. Bir 3 aylık arası da olsa 9 numara Majorovic. Takipte bir tane arkadaşlar. Bir oynayan arkadaşlarımız evet 2 bankoyla kurgu yapan arkadaşlarımız 9 numara Majorovic'i de değerlendirebilir. Saat 3.30'da 5. koşu. 2. altılıyan başlar. Handikap 15. 3 yukarı İngilizler 2400 metre çim. Burada ilk atım 3 numara Şunun Moneta. Daha sonra 1 numara Hanife Sultan. 5 numara Bird of the Fire. 6 numara Basıl Gör. 9 numara Wild Rose. 10 numara Sour Times. Arkadaşlar 3, 1, 5, 6, 9, 10. Bir de arkadaşlar bir oynayan arkadaşımız 8 numarayı veren vermeyen bir tercihte kaldım. Bir oynayan arkadaşımız 8 numarayı da değerlendirebilir. Saat 4'te 6. koşu. 1. altılayan son ayağıdır. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim. Arkadaşlar burada Hakan Yıldız haricinde bir jokey bilmiş olsaydı North Iron Banko diyecektim. Alternatif banko arkadaşlar. Ben Tay'a güveniyorum. Hakan Yıldız'a güveniyorum arkadaşlar. Ondan dolayı North Iron alternatif bankodur. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Önce rakibi 8 numara Nazurovya Vedat Abiş'le. Daha sonra 9 numara Sound of Glory. 5 numara Umut Bey. 2 alternatif banko dedim. Rakip 8, 9, 5. Arkadaşlar daha büyük oynayan arkadaşlarımız 1 numara Marco Deco ve 7 numara Golden Koza'yı değerlendirebilir.
Saat 4.30'da 7. koşu şartlı 5 3 ve yukarı İngilizler 1900 metre çim. Buraya atın 5 numara Hunting Gökhan Kocakay'la. Daha sonra 6 numara Jasanik, 4 numara The Plucky. Arkadaşlar 5, 6, 4 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 5, 6, 4. Bir oynayan arkadaşlarımız 1 numara Kemal Grande, 2 numara Sönmez Bey, 3 numara Lorenzo ve 8 numara Charlatan'ı değerlendirebilir. Saat 5'te 8. koşu, kısa vade 6, 3 yaşlı İngilizler 1300 metre kum. Arkadaşlar burada 2 numara Hamaset Vedat Abiş'le Alternatif Banko'dur. 2 numara Hamaset Vedat Abiş'le Alternatif Banko'dur. Önce rakibi 3 numara Gül Nişan. Daha sonra 4 numara Jona Hex ve 5 numara Flashbang diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Hamaset'i niye direkt banko olarak önermedim? Onu da açıklamasını yapayım. Bazen starta kalıyor. Yok. Bir tay bir sıkıntı yaşamasa arkadaşlar bu gruba en azından 5 boy fark atar arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşayım. 2 numara Hamaset ben banko, alternatif bankodur. Bilen arkadaşlarımız 2 numara Hamaset'i de direkt banko olarak değerlendirebilir. Start sonu olduğundan dolayı bazen starta kalıyor arkadaşlar. Ondan dolayı ben yana rakip önerdim. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Starta düzgün çıkarsa, lideri de alırsa arkadaşlar bu gruba en azından bir 5-6 boy fark atar arkadaşlar. Onu sizlerle paylaşayım. Saat 5.30'da 9. koşu neydi? 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim. Burada 8 numara Fight'ı Müslüm Çelik'le banko diyeceğim. 8 numara banko arkadaşlar. Saat 6'da 10. koşu ikinci altılayan son ayağıdır. Handikap 21, 4 yukarı Araplar 1400 metre çim. Buraya atın 10 numara Çivit.
Mesela 9 numara Köy Ağası Demir. Arkadaşlar 19 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 19. Bir gün arkadaşlarımıza 4 at daha önereceğim. 4 numara Özgür Su, 3 numara Vampir, 1 numara Reysanlı ve 2 numara Çok Güzel diyeceğim arkadaşlar. 19 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir oyun arkadaşlarımız 4, 3, 1, 2 değerlendirebilirdik. Arkadaşlar benim Ankara üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak sonra 19 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidik. Büyük oyun arkadaşlarımız 4, 3, 1, 2 değerlendirebilirdik. 8 numara Lady Fight Banko dedik. 2 numara Amasak bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Startta bir sıkıntı yaşamasa lider alırsa bu grubu rahat geçer. Alternatif banko dedik. Rakip 3, 4, 5 dedi. Ve 5, 6, 4 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Büyüklüğü oynayan arkadaşlarımız 1, 2, 3, 8'i değerlendirebilirdik. 2 numara Artı Ayrım Banko'du. Alternatif bankomuzdur. Hakan Yıldız yerine Hakan Yıldız'a güvenmiyorum arkadaşlar. Onu bir daha paylaşayım sizlerle. Rakip 8, 9, 5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir oyun arkadaşlarımız 1 ile 7'yi de değerlendirebilirdik. Ve 3, 1, 5, 6, 9, 10 daha sonrasında da bu 8 numarayı da dahil edebilirsiniz arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız. Ve 7, 4, 1, 3, 10 dedik. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız takipteki bu 9 numara Macar 3'te değerlendirebilirdik. 5, 6 orta ölçekli kuponu yapan arkadaşlarımız için yeterlidik. Büyük oynayan arkadaşlarımız 4 ile 1'i değerlendirebilirdik. 7 numara Özdeğer Banko'du. Buraya 1, 5, 6 orta ölçekli kuponu yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir oynayan arkadaşlarımız 4, 3, 10'u değerlendirebilirdik. Arkadaşlar alternatif banko adaylarımız var. İki tane de kurgu bankomuz var. En iyi kurgu sizler kuracaksınız. Analiz bizde, kurgu kurmak sizdedir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.